Herkese selam arkadaşlar. Bu videomuzda e, Unreal Engine beş programında kamera kullanımı ve e, render alma ve render ayarlarına e, birlikte bakacağız. Öncelikle arkadaşlar e, edit kısmından plugins'lere girip burada Movie Render e, pluginini yüklemeniz gerekiyor. Şurada gördüğünüz en üstteki. Bunu yükledikten sonra eğer e, render almak istiyorsanız sahnenizde bir e, kameranız olması gerekiyor. Bu kamerayı da iki farklı yöntemle e, ekleyebilirsiniz. Birinci yöntem, buradaki ekleme kısmına gelip sinematik kısmından sine kamera aktör ekleyebilirsiniz kendinize. Sonrasında buna e, sine kamera aktöre pilot yaparak istediğiniz render açısını ayarlarsınız. Şu tarafta e, sağ taraftaki bölgede de kamera ayarlarımızı e, değiştirebilirsiniz. E, şu an baktığımız zaman on altıya dokuz e, kullanıyor. Bunu yirmi bire dokuz hale getirebilirsiniz. E, baktığınızda fokusu manuel olarak kullanıyor. Buradaki e, damlacıkla da tıkladığınız zaman istediğiniz bölgeye fokusu e, sağlayabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi her tıkladığımızda e, farklı bir e, mesafe değeri giriliyor. Ya da bunu istemiyorsanız, fokus e, konusunda problem yaşıyorsa Do not overwrite yaparak e, fokusu ve defokusu kapatabiliyorsunuz arkadaşlar. E, mercek genişliğine bakacak olursak bu sahnenize göre e, değişiklik gösterebilir. Şöyle hemen kısa bir örnek yapalım. Burada siz bunu on on beş gibi değerlerde kullanırsınız arkadaşlar. E, kadrajınıza daha fazla obje girecektir. E, bu noktada iç mekanlarda genelde e, daha düşük mercek genişliği kullanılırken dış mekanlarda ve sinematik sahnelerde ise daha yüksek, böyle kırk iki elli arası e, mercek genişliği kullanılıyor. Bu e, bizim için kadraja daha az obje girmesini fakat bir objeye, e, bir objenin kadrajı tamamen doldurmasını e, sağlayacaktır. Yani siz ürün tasarımı yapıyorsanız e, ya da bir obje üzerine yoğunlaşacaksanız yüksek e, mercek genişliği kullanmanızda fayda var. Şimdilik biz bunu otuz beşte bırakalım. Şimdi arkadaşlar e, kamera eklemenin iki farklı metodu olduğunu söylemiştik. İkinci metodu da göstereyim şimdi. E, birincisini buradan sinematik kısmından ekledik. İkinci metodu göstermek için e, ve render almak için e, burada herhangi bir klasöre girip sağ tıklarsanız arkadaşlar sinematik kısmından level sequence eklemeniz gerekmekte. Buna hemen deneme bir ismini verelim. İçine girelim. Şu an bir şey gelmediğini görüyor olabilirsiniz. Fakat şu an content browser'ımız bizim e, sequencer'ımızın önünü kapatıyor. Bunu kapatabil-, kapattığımız zaman sequencer'ımızı görüyoruz. Şimdi e, buranın tamamen boş olduğunu görüyoruz. Az önce biz bir kamera eklemiştik.
Şöyle sağda görebiliyoruz. Aynı şekilde ben bunu e, Outliner kısmında da görmek istiyorum. Burada. Bunu sürükleyip buraya bıraktığınız zaman kamera cut oluşturuyor bizim için. Aynı zamanda kameramızı da buraya getiriyor. Şu an pilot ettiğimiz zaman az önce koyduğumuz yerde e, durduğunu görüyoruz. Ben genel anlamda bu metodu e, kullanmıyorum. Kendi kullandığım metodu göstereyim size. Siz artık hangisini kullanmak isterseniz. Ben Sequencer'da bir e, kamera oluşturuyorum. Create New Camera. Buna hemen isim verelim. Burada e, kameramızı pilot ederek istediğiniz e, açıyı ayarlayabilirsiniz. E, sonrasında mesela kameramıza animasyon vermek istiyorsak buradan kameranın transform değerlerine sahip olduğunu görüyoruz. Burada e, sıfırıncı frame'e transformuna bir keyframe ekliyorum. Sonrasında şöyle yüz ellinci frame'e doğru da kameramın açısını değiştiriyorum. Tekrar buraya keyframe ekliyorum. Ve e, bizim için otomatik bir şekilde bu animasyonu yaptığını görüyoruz. Bu noktada e, araya keyframe atarak müdahalede bulunabilirsiniz. Mesela e, bu bölgede benim objelerimin kadrajdan çıktığını görüyorum. Kameramın açısını değiştiriyorum. Tekrar transformuna keyframe atıyorum. Gördüğünüz gibi otomatik olarak bu e, sahne açılarını birbirleriyle entegre şekilde birleştiriyor. Sonra bu kamera cut e, olayını anlatmak istiyorum. Burada birden fazla kameranız varsa e, peş peşe render almanızı e, sağlıyor. Hemen örnek verelim. Bir kamera daha yaratalım. Buna da kamera iki adını verelim. Kamera ikiyi e, şu an pilot ettiğim zaman farklı bir açı belirleyelim. Bambaşka bir yeri görelim. Kafamız karışmasın. Kamera ikinin transformuna geliyorum. E, kamera ikinin transformuna burada keyframe atıyorum. Sonrasında sonlara doğru şu şekilde bir animasyon yapalım kamera iki için. Baktığınız zaman yine ortada bir müdahalede bulunalım. Böyle bir animasyona sahip oldu kamera ikimiz. Şimdi bunu da kapattım. Kamera cut'ı display ediyorum. Gördüğünüz gibi şu an sadece kamera biri görüyoruz. Neden? Şu an e, kamera biri yüz elli frame ayarlamıştık. Bizim render süremiz de şu an yüz elli frame olduğu için kamera iki altta kaldı. E, burada bunu üç yüz gibi bir değer yapıp bunlar üst üste bindiği için bir tanesini e, pardon şöyle uzatıyorum. üç yüz değil beş yüz yapalım şimdilik. Şöyle üç yüze doğru bunu uzatıyorum.
Şimdi kamera cut'a gelip buradaki plus ikonundan kamera ikinin animasyonunu da buraya eklememiz gerekiyor. Bunu da eklediğimiz zaman şu an iki e, animasyonu burada görüyorsunuz. Bunun süresini ayarlamak için de bunu şöyle tutup yüz elliye çekersem, ikisini de zaten yüz elli olarak almıştım. Şöyle izlediğimiz zaman yüz elli frame ilk kameramızı, ardından yüz elli frame ikinci kameramızı görüyoruz. İkinci kameramın burada e, animasyonunu göremiyorum. Çünkü e, kameramın animasyonunu içeren data burada kalmış. Bunu da bu şekilde çekerseniz şöyle Shift'e basılı tutup eğer bunu yaparsanız snapleyecektir bunlara. Tam oturacaktır. Peş peşe olacaktır. Şöyle koyduğunuz zaman arkadaşlar yüz elli frame kamera birin animasyonunu izliyorum. İkinci olarak da yüz elli frame kamera ikinin animasyonunu izliyorum. Bu noktada bahsetmek istediğim başka bir şey daha var. Ee, bu sequencer'ı arkadaşlar sadece kameraları değil, istediğiniz bütün objeleri alabilirsiniz. Bu ne demek? Mesela ben bu seçili objeyi tutup buraya alabilirim. Bu bana nasıl bir fayda sağlayabilir? Ben buna burada animasyon verebilirim. Mesela kamera iki başladıktan mesela, e, bu noktada transformuna ben bunun keyframe atıyorum. Sonrasında kamera iki buradan dönerken, e, atıyorum ben bunun yükselmesini istiyorum. Şöyle yükseğe çıkartıp tekrar transformuna keyframe atıyorum. Gördüğünüz gibi objemize animasyon vermiş oluyoruz. Yani siz bu noktada istediğiniz bütün objelere aslında burada animasyon verebilirsiniz. Bundan da bahsettiğimize göre bunu silebiliriz. Kamera ikimizi, e, şimdilik bırakalım. Şu an render'ım hazır. Bu, e, yeşil ve kırmızı dikey çizgiler arasındaki sahnemi benim için, e, render alacaktır. Burada bahsetmek istediğim F P S'i, e, istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Bir saniyede kaç kare render almasını istiyorsanız. Yani yirmi dört kullanabilirsiniz. Genel anlamda sinemada yirmi dört kullanılır filmlerde. otuz tercih edebilirsiniz. Tamamen, e, size kalmış ve render süresini, e, uzatan faktörlerden biridir. Bunu da, e, dikkat önünde bulundurunuz. Göz önünde bulundurun. Şimdi arkadaşlar eklediğimiz kameraları buradan eklemiştik. Hemen sağındaki, e, sinema ikonuna tıkladığımız zaman bizim, e, Movie Render pluginimiz açılıyor. İlk başta dediğimiz gibi burada, e, Edit Plugins kısmından Movie Render'ı eğer, e, yüklemezseniz bu sahne açılmayacaktır. Burada Output'a bastığınız zaman, e, nereye render alacağını gösterecektir size. Burada Unsaved Config'e gelip ilk önce Output kısmından nereye render alacağım?
Konusunda bir e, dosya klasörü seçimi yapıyorsunuz. Ardından bunu nasıl kaydedeceğini söylüyor. E, sequence'in e, adını, frame'in numarası arasına da bir nokta koyacakmış. Uygundur benim için. Output Resolution'a burası şu an e, default olarak bin seksen p gelmiş. Yani bunu isterseniz e, kendi isteğinize göre iki bin beş yüz altmışa bin dört yüz kırk da yapabilirsiniz. E, ya da daha dikey bir e, render'da kullanabilirsiniz. Şimdilik bin dokuz yüz yirmiye e, bin seksende kalmasını istiyorum. E, frame rate'i buradan değiştirebilirsiniz. Bu e, tike basarak müdahalede bulunabilirsiniz. E, şu an export kısmına baktığımız zaman JPEG export alacağını e, gösteriyor bizim için. Bunu e, değiştirip settings kısmından bunu e, P N G olarak export alabilirsiniz. Render süresini biraz uzatacaktır ama P N G'yi daha çok tavsiye ederim. Ya da ayrıyeten E X R dosya formatında da e, bunu render alabilirsiniz. E X R yani müdahale etmesi en e, etkili dosya uzantısıdır aslında. Bütün dataları içinde barındırır. İstediğiniz gibi e, render'ı seçebilirsiniz. Şu an P N G'de kalsın. Bu ikisi kapalı. E, settings kısmından anti-aliasing eklemesi yapabilirsiniz arkadaşlar. Anti-aliasing e, render süresini uzatacaktır. Yani buraya mesela bir dört yaptığınız zaman aynı frame'i e, dört kere render alacakmış gibi olacaktır. Override anti-aliasing kısmından da e, buradan e, fast e, yapabilirsiniz. Genel alanda fast kullanılıyor e, anti-aliasing metot olarak. Bu daha çok render süresini uzatan bir yöntem değil. E, denoiser olarak çalışıp render aldıktan sonra e, hemen kısa bir müdahalede e, bulunan bir yöntem olarak çalışmaktadır. Bu şekilde arkadaşlar, kısaca render ayarları e, bu şekilde. Bahsetmek istediğim başka bir kısım console variables. Burada e, siz e, yani renderınıza müdahale edebileceğiniz istediğiniz kadar komut yazabilirsiniz. Buradan console variables kısmına gelip element eklediğiniz zaman burada e, mesela buraya ne yazabiliriz? E, ben bunu e, daha önce Unreal'ın e, dokümantasyonunda okumuştum. Öte yandan e, size göstermek açısından ChatGPT'ye de e, sordum. Mesela burada e, şu komutu yazdığınız zaman doku akışını etkinleştirir veya devre dışı bırakır diyor. sıfır ya da bir yazacaksınız sonuna. Ya da mesela e, Reflection Quality'yi buradan değiştirebiliyorsunuz. Atıyorum şunu kopyalıyorsunuz. Kopyaladım. Geldim Unreal'a. Burada console variables'a yazdım bunu. Reflect Quality üç dedim. Şu an e, Reflection Quality'mi üç e, değerinde alacaktır benim için. Tamam dediğim zaman render local'e bastığınız zaman arkadaşlar e, render alımı işlemi başlayacaktır. Bahsetmek istediğim konular e, bu kadardı. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. E, yorumlarda istediğiniz soruyu ya da e, olmayan kısımları isterseniz belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. E, hoşça kalın.